Sızıyor gözümden kanlı yaş damla damla. Sana müştak olan garip gönlü sen anla. Ömrüm geldi geçti anlamadan hazanla. Ya Rab lütfet bizi ne olur kendine bağla. Dünyaya dalıp mahşeri unutuyoruz. Gece gündüz mal hırsıyla çalışıyoruz. Aslında bir tabak yemekle doyuyoruz. Gaflet içinde hep ölüme koşuyoruz. Yastığa başımı koydum kederle gamla. Silkele belki kendime gelirim salla. Kul baş başa kalırsa uyanmaz akılla. Aciz kula rahmet et, cennetine yolla.